Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. Bazı ayetleri İslam dünyasında olsun, Hristiyanlık dünyasında olsun, gayrimüslimlerde bazı ayetleri insanların daha fazla ilgi ve dikkatini çekmektedir. Mesela Müslümanlar içerisinde farklı gruplarda olan insanların farklı gruplar içerisinde ister itikadi mezhep olsun, ister ameli mezhep olsun, hep bunların ortaya çıkmasındaki sebep Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinin farklı yorumlar ile yorumlanması, anlaşılması ve onların tatbik edilmiş olmasından kaynaklanmış olmaktadır. Bizde böyle olduğu gibi Batı'da filozoflar çok, düşünürler çok. Onlar da bu manada Kur'an-ı Kerim'deki ister ahlaki olsun, sosyal hayatı düzenleyen bazı ayetler onların dikkatini çekmiş. Böylece o buna, bu ayetlere kendi ifadeleriyle hayran kalmış olmaktadırlar. Özellikle bazı bilimsel ayetler, bunlar kevni diye ifade etmiş olduğumuz kainattan bahseden ayetler. Çünkü Cenab-ı Hak böylece kendisinden bahsederken, peygamberlerinden, meleklerinden bahsederken elbette ki kainattan da bahsetmiş olmaktadır. Varlıkların oluşması, kainatın oluşması ilk yaratılış. Onun için bilim ve evrenle ilgili ayetler Batıların biraz daha bilimsel olduğu içindir ki özellikle filozofların felsefi akım içerisindeki olanların dikkatini daha da çok çekmiştir mesela. Kur'an-ı Kerim'de bizim de dikkatimizi çeken bir ayet var. Ve inna lemusiun diyor Cenab-ı Hak. Biz kainatı sürekli bir şekilde genişletmekteyiz. Düşünebiliyor musunuz? Yani dünya bir yandan hızla giderken biz farkında değiliz. Kainat aynı şekilde sürekli bir şekilde büyüme ve büyürken de içindekilerle, yıldızlar, galaksiler, samanyollarıyla birlikte gelişmiş olması bu ister istemez araştırmacıların dikkatini çekiyor. Cenab-ı Hak öyle diyor, biz gökyüzünü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Sürekli bir genişleme içerisinde daha modern bilim dediğimiz bilim, bilimsel çalışmalar ancak yeni yeni bunun farkına varmaktadır. Yeni yeni kainatın bu nasıl varıyor? Mesela teleskoplarla gökyüzündeki yıldızları incelerken önceden görmedikleri farklı yıldızlar ortaya çıkıyor. Hatta adam Amerika'yı bulmuş gibi aa bir yıldız buldum diyor, keşfettim. Oysa o yıldız mevcuttu. Ancak şunun gibi benekli bir balon düşününüz. Üfledikçe balon büyür. Balon büyüdükçe yüzeydeki benekler de ortaya çıkmış olur. Kainat adeta büyük bir balon gibi. Tabiri caizse İsrafil'in sura balona üfürmesiyle büyüyen kainat ve neticede yüzeyindeki beneklerde, oluşumlarda, var olmuş olan şeylerde ortaya çıkmış oluyor. Sadece o mu? Bütün büyük insan olan kainat böyle olduğu gibi küçük bir insan olan insanın da embriyonik gelişimi, anne karnındaki Alak suresinde farklı yerlerde nutfe, alaka, mudga gibi ayrı ayrı bir şekilde yaratılmış olması. Yani Cenab-ı Hak nutfeyi alaka, yani bir embriyo haline yaptık diyor. Alakayı da bir çiğnem et parçası yaptık diyor. Bu et parçasını kemiklere dönüştürdük. Ardından o kemiklere de et giydirdik diyor. Ve insanın ana karnındaki, ki başlı başına bir konu, onu daha önceden de ele aldım. Efendimizin ifadesiyle üç kırkta meydana gelmiş oluyor. üç kırktan sonra ona bir melek gönderiliyor, ona ruh üfleniyor. yüz yirmi gün içerisinde insan böylece hareketli, ruhla bedenin buluşmuş halini gerçekleştirmiş oluyor. Bir yandan kainat, bir yandan ana rahminde insanın oluşumu, diğer taraftan tabiat dediğimiz çevreyle ilgili olan hususlar, mesela suyun yaratılması. Cenab-ı Hak buyuruyor. Çünkü basit gibi görülebiliyor insan alıştığı, ülfet ve ünsiyet ettiği için. Oysa Rabbimiz diyor, görmedin mi ki Allah gökten bir su indirdi. Onu yeryüzündeki kaynaklara koydu. Sonra onunla ekinler çıkarır. Yani ölmüş olan tabiatı, yeryüzünü, kışta ölmüş olan tabiatı o su ile diriltir, hayatlandırmış olur. Ve bu bir sirkülasyon içerisinde, bir döngü içerisinde, devri daim içerisinde devam eder. Yine KURAN-I Kerim'de iki yerde geçiyor. Özellikle Rahman suresinde Merecel Bahreyni yeltakiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. Yani iki denizi salıvermiştir. Birbirine kavuşuyorlar. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmıyorlar. Tatlı su ile tuzlu su birbirine bitişik bir vaziyette iken karışmıyor. Kaptan Kusto'nun keşfi burada önemli bir keşif olmuştur. Bu meseleyi keşfetmiş olması. İşte bu ister istemez Batılıların dikkatini çekiyor. Hatta dediğim gibi Müslüman olmalarına da sebep olmuş oluyor. Ve İslam'ın adalet sistemi olaraktan getirmiş olduğu haklar, ferdi olsun, ailevi olsun, erkek olsun, kadın olsun, sosyal olsun, devlet olsun, buradaki getirmiş olduğu adalet. Hele hele şu anda dünyanın en çok ihtiyaç duymuş olduğu bir hakikat ki bundan önce sadece o adalet ve zulüm üzerinde bir sohbette de bulunmuştum. Evet, zaten her cumada İmam Efendi'nin minberde okuduğu İnnallâhi emru diye başlayan şüphesiz Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Ve kadınların adı bile yokken onlara getirmiş olduğu bir hak, onlarla iyi geçinmeyi emreden ayet-i kerimeler. Hoş olmayan durumları olduğu zaman hoş olan durumlarının da olacağını ve adaletle, iyilikle muamele edilmesi gerektiğini ifade ediyor. İşte bu ve ahlaki kurallar ve Cenab-ı Hakk'ın kötülüklere karşı iyilikle muamele edilmesini ve bunun bir mükafatının olduğunu, komşu haklarıyla ilgili ayet-i kerimelerle komşuya, yakınlara, yakın akraba, uzak akraba, yakın komşu, uzak komşu ve bunlara her türlü yardımda bulunulmayı Kur'an-ı Azimüşşan bizlere emretmiş oluyor. Onun için ister istemez burada önemli olan Kur'an kendisini bu ayetlerle Batı dünyasına da ifade ederken elbette ki Müslüman olanların da burada o temsiliyet rolünü İslam'ın, Kur'an'ın esaslarını hayatlarına tatbik ederekten bir de yaşantı olarak ortaya koyması halinde elbette ki o insanların İslamiyet'i benimsemekle kalmayacak, teslimiyetine de vesile ve sebep olmuş olacaktır. Saygı ve sevgilerimle.